İMEAK Deniz Ticaret Odası denizcilik eğitimiyle ilgili desteklerini sürdürüyor. Oda son olarak İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nin eğitim havuzu yenileme çalışmaları için bağışta bulundu. yirmi Kasım Cuma günü İTÜ Tuzla yerleşkesinde eğitim havuzu binasının onarım, tadilat ve yenileme inşaatına ilişkin bağış protokolü imza töreni düzenlendi. Törene İTÜ Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu, İTÜ Dekanı Profesör Doktor Oğuz Salim Söğüt, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır, Başkan Yardımcıları Şadan Kaptanoğlu ve Recep Düzgitli, Yönetim Kurulu üyeleri ve Oda Sekreteryası katıldı. Törenin açılış konuşmasını Profesör Doktor Oğuz Salim Söğüt yaptı.
İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın İTÜ Denizcilik Fakültemize bu ihtiyaç doğrultusunda temin edeceği finansal destek için Sayın İMEAK D T O Meclis Başkanı'na, Sayın İMEAK D T O Yönetim Kurulu Başkanı'na ve Sayın İMEAK D T O Meclis ve Yönetim Kurulu üyelerine şükranlarımızı arz ederiz.
İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran da oda olarak ülkemizin denizcilik sektöründe söz sahibi olabilmesi amacıyla eğitim kalitesini arttırmak için yapılacak çalışmalara büyük önem ve destek verdiklerini vurguladı.
Eğitime destek çalışmalarımız kapsamında Milli Eğitim Bakanlığımızla Ağustos ayında dört denizcilik meslek lisemiz için mesleki eğitim işbirliği protokolü imzaladık. Uygulamalı eğitim havuzunun bakım, onarım ve tadilat işlemlerinde kullanılması amacıyla Deniz Ticaret Odası olarak üniversitemize önemli bir katkı sağlıyoruz. Böylece inşaatın tamamlanmasının ardından İTÜ Denizcilik Fakültesi eğitim faaliyetlerine daha modern şartlar altında devam edebilecek. Protokol kapsamında inşa edilecek havuzun adının İMEAK Deniz Ticaret Odası Uygulamalı Eğitim Havuzu olmasından da büyük mutluluk duyduğumuzu belirterek sözlerimi tamamlarken protokolün hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür ediyor, denizcilik eğitimi için hayırlı olmasını diliyorum.
İTÜ Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu ise protokolün hayırlı olmasını temenni ederek Deniz Ticaret Odası ile bundan sonraki dönemde de yeni çalışmaların devam etmesini diledi.
Deniz Ticaret Odamızın, e, fakültemizin e, önemli bir biriminin e, yine e, yenilenmesi e, konusundaki desteği için buradayız. Bu protokol imza töreni için. Ben bu bağlamda hem e, Yönetim Kurulu Başkanımıza, Meclis Başkanımıza, Yönetim Kurulu üyelerimize, e, meclis üyelerimize, hepinize, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Tamer Kıran ve Profesör Doktor İsmail Koyuncu protokolü imzaladılar.
Bugün Deniz Ticaret Odası ile İstanbul Teknik Üniversitesi arasında bir protokol imzaladık. Özellikle bizim buradaki havuzumuzun tadilatını yapmak üzere çok önemli bir desteği Deniz Ticaret Odası üniversitemize bağışlamış bulunmakta. Bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Bu işbirliğimizin daim olmasını diliyoruz.
E, her zaman Deniz Ticaret Odası arkamızda olduğunu biliyoruz e, ve inşallah bu iş, işbirliğimiz devamlı ve sürekli olacak.
Başkan Tamer Kıran oda olarak denizcilik eğitimine desteklerini sürdüreceklerini dile getirdi.
Deniz Ticaret Odası olarak bildiğiniz gibi en önemli destek olduğumuz konu denizcilik eğitimi. Bu bağlamda da ülkemizin en eski denizcilik eğitimi veren kurumu olan İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nin eğitim havuzunun yenileme ve tadilat işlemleriyle ilgili olarak bir deniz ticaret odası olarak bağışta bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra genç kardeşlerimiz eğitimlerini daha iyi bir, daha modern şartlarda almaya devam edecekler. Oda olarak zaten kaynaklarımızı çok büyük bir kısmını denizcilik eğitimine ayırıyoruz. Bu şekilde yapmaya da inşallah devam edeceğiz.
İmza protokolünün ardından da onarım, tadilat ve yenileme çalışmaları gerçekleştirilecek. Uygulamalı eğitim havuzu binasına geçilerek incelemelerde bulunuldu.